Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Aşağıda bulunan abone ol butonuna dokunarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonuna dokunursanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi her zaman bekliyorum. Bugün sizlere arkadaşlar çok tatlı bir model anlatacağım. Hemen şöyle zürafamı göstermek istiyorum arkadaşlar. Zürafalarımı hazırladım. Zürafalarımı hazırlarken de kumaşımı arka yönüne kıvırıyorum. Buradan iki düğüm atarak zürafalarımı çekiyorum. Hemen şöyle bir tık şu, şuradan arkadaşlar zürafamı yapıyorum. Bir, hemen iki, ve üç. Tekrardan başa aldım. üç tane yaptıktan sonra buradan da bir ve iki. Tekrar başa alıyorum. Hemen yanından bir. Arkadaşlar burası üç, iki, bir olaraktan kayamızı oluşturuyoruz. Bakın bu şekilde kayamı oluşturdum. Hemen yanından ipimi diğer zürafama indiriyorum. Bu şekilde indirdim ve yanından zürafa yapıyorum. bir, iki, üç ve dört arkadaşlar. Bir tane zürafayı boşluk bırakacağım için buraya dört tane yaptım. Bir tane ayırıyorum. Hemen üç tane olduğu için buradan tekrardan sayıyorum. bir ve iki. Tekrar başa alıyorum. Arkadaşlar burada bir tane bu şekilde ayırdım. Hemen iç kısmına düğümümü atıyorum. Buraya pırpır çalışacağım.
Gerçekten kumaşımın rengi çok güzel. Multi şifon olaraktan geçiyor arkadaşlar. Bu benim model bezim. Buradan bir tık büyük oldu. Hemen dip kısmından boyutunu bu şekilde ayarladım. Dip kısmına indiriyorum ipimi. Buradan bir tane ayırıyorum arkadaşlar. Bakın karşılıklı birer tane ayırdım. Hemen tekrardan bir, iki ve üç. Başa alıyorum ipimi. Buraya da kayamı oluşturuyorum. Ara kısımları kayalardan oluşuyor arkadaşlar modelimin. Kuma, kumaşımın renginden çalışmak istedim. Daha uyumlu oluyor. Hemen kayamızı oluşturduk. Uç kısmına düğümümü atıyorum ve dip kısmına ipimi indiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde kayamızı da oluşturduk. Hemen şu kısmı tamamlayıp üst kısmını göstereceğim size. Şöyle yakından da ekran fotoğrafı alabilirsiniz. Alt kısmını tamamladım arkadaşlar. üç kayadan oluşturdum aralarını. Bu şekilde yaptım. Hemen yeşil ipimle göstermek istiyorum yapraklarının nasıl yapıldığını. Buradan bir tane düğüm attım. İç kısmına arkadaşlar küçük bir pırpır yaptım. Pırpırımın iç kısmına tekrar düğüm atıyorum. Hemen şu fazlalık ipimi kestim. Dip kısmına tekrardan ipimi indiriyorum arkadaşlar. Buradan bir düğüm atıyorum. Hemen dibinden tekrardan buradan da uç kısmından düğümümü attım. Bu şekilde yaprağımı oluşturdum. Hemen buradan kestim.
Buraya geliyorum arkadaşlar. Ortadaki kalıyor. Oraya çiçeğimizi çalışacağız. İlk pırpırımı yaptım. Uç kısmından düğümümü attım. Hemen dibinden ipimi indiriyorum. Şuradaki fazlalık kesiyorum arkadaşlar. Tekrar uç kısmından düğümümü attım. Şöyle sıfır indiriyorum. Buradan da bir düğüm atıyorum. Bu şekilde çiçeğimin yapraklarını oluşturuyorum arkadaşlar. Evet. Çiçeğimin yapraklarını oluşturdum. Hepsini uygulayıp geliyorum arkadaşlar. Yorumlar kısmını yana kaydırıp H Y P'den videoma puan verebilirsiniz. Tamamen ücretsizdir. Modelimin alt kısmını tamamladım. Hemen çiçeğimi şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar size. Buradan bir tane düğüm attım. Ve buraya küçük bir pırpır yapıyorum arkadaşlar. Şöyle küçük pırpırımı yaptım. Hemen çevirdim. Buradan büyük pırpırımı yapıyorum. Bakın. Şöyle buraya da büyük bir pırpır yaptım. Buradaki ipimi arkadaşlar yaptığım büyük pırpıra eşit olacak şekilde bakın. Şöyle birleştiriyorum. Altındaki bakın şu ipimin kalın olması için, ayrıca ip kirliliği olmaması adına bir tane şöyle düğümümü tam atmıyorum. Çünkü dip kısmına getireceğim.
Evet. Şuradan bu ipimi de çekiyorum. Şöyle dip kısmına getirdim. Hemen bu kısımdan arkadaşlar iki tane pırpır yapıyorum. Bir ve iki. İç kısmına girdim. Pırpırlarımın uç kısmına düğüm atıyorum. Bakın bir tane kaldı. Oraya da düğümümü atıyorum. Bu şekilde küçük bir yaprağımı oluşturdum. Hemen yaprağımın kenarından ipimi indiriyorum. Bakın bu şekilde ipimi indirdim. Çiçeğimin birinci yaprağını oluşturdum. Hemen ikinci yaprağını da arkadaşlar bakın ilk önce bir pırpır ayırıyorum. Aynı boyutta olmasına dikkat edelim. Pırpırımı ayırdım. Tekrardan buraya iki tane küçük pırpır çalışıyorum. Bir ve iki. Hemen buradan da düğümümü attım. Arkadaşlar yorumları yana kaydırıp H Y P'den videomun puan verebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Tamamen ücretsizdir. Hemen bir tane düğüm attım ve bir tane kaldı arkadaşlar. Uç kısmına tekrar düğüm atıyorum. Bakın şöyle yaparken de kenardan çekiyorum. Hemen düğümümü attım ve buraya bir pırpır oluşturuyorum. Buradaki pırpırımın aynısı. Boyları eşit olmasına dikkat edin. Evet. Yaparken de çiçeğimi şöyle parmağımla çekiyorum. Buradan iki tane pırpır yapıyorum tekrardan. Şunu arkaya alabilirsiniz. Hemen bir ve iki. Tekrar başa alıyorum. Bu kısımdan Evet. Buradan da hemen şu kısımdan arkadaşlar bir düğüm atıyorum. Bu şekilde çiçeğimizi oluşturuyoruz. Ben şu fazlalık iplerimi kesmek istiyorum. Şuradaki ipimi de bakın arkadaşlar, zaten altında sıfır kesebilirsiniz. Hemen buradan kestim. Buraya geliyorum arkadaşlar. Çiçeğimin iç kısmına ilk yaptığım, bakın şurada küçük bir pırpır yapmıştım. Buraya bir dakika, hemen bir tane düğüm atacağım. Küçük bir düğüm. Çiçeğimizin böyle tohumu gibi hem de renk katması açısından dikkatli bir şekilde attım. Bakın. Şöyle. Buradan arkadaşlar diğer renk çiçeğimi yapacağım için hemen kenarından da şöyle tekrardan bu şekilde düğümler atacağım. Bu şekilde iki tane düğüm atıyorum. Hemen makasımla kesiyorum arkadaşlar.
Buraları sarı yapsaydım bir tık daha böyle çok sarı olacaktı. O yüzden ben sarı yapmak istemedim. Şöyle bakın, çiçeğim bu şekilde olacak. Diğer çiçeklerimi de tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Modelimi tamamladım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar buraya iki tane pırpır atmıştım. Bakın düğüm şeklinde. Buraya da bu çiçeğime de bir pırpır ve pırpırın iç kısmına düğüm yaptım. Bu şekilde. İkisi de farklı oldu. Ben bu şekilde devam edeceğim modelime. Bunu kesmeyi düşünüyorum. Böyle iki tane farklı bir fikir oldu. Bunu size de göstermek istedim. Hemen şöyle ilk önce modelimin ters yönden göstermek istiyorum. Arkadaşlar bakın. Tam rengi burada belli oluyor. Gerçekten çok güzel oldu. Renk tonları, çiçeğim de çok güzel oldu. Kesinlikle sayfanıza yapıp koyabileceğiniz tatlı bir model arkadaşlar. Hemen ön kısımdan da tekrardan şöyle göstermek istiyorum. Gerçekten çok severekten çalıştım arkadaşlar. Böyle renk uyumu harika oldu. Böyle ekran görüntüsü de alabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar, fiyat kısmına geçmeden önce yorumları yana kaydırıp H Y P'den bana puan verebilirsiniz. Bu modelin minimum fiyatı bin dört yüz T L'den başlar arkadaşlar. İşçiliğe göre fiyat değişir. Bu aralıkta yaparsanız dört kenar yazma fiyatı bu olur bence. Fiyatlarım fikir amaçlıdır. İsteyen istediği fiyatlara yapabilir arkadaşlar. Aşağıdan abone olabilirsiniz arkadaşlar sayfama. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Aşağıda bulunan zil butonunu da açarsanız anında paylaştığım videolar bildirim olaraktan size gelir. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi her zaman bekliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.